Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beş Ağustos iki bin yirmi iki Cuma gününün on numara çekiliş sonucuna bu videomuzla beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi ve cuma günleri saat yirmiden sonra anında on numara çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı yirmi iki adet numaramızı küçükten büyüğe sizlere aktarıyorum. bir, yedi, dokuz, on bir, on üç, on dört, on dokuz, yirmi sekiz, otuz üç, kırk dokuz, elli, elli üç, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış iki, altmış dört, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş sekiz. Bunlar bizim şanslı yirmi iki adet numaramız. Eğer bu şanslı yirmi iki adet numaradan altı, yedi, sekiz, dokuz ve on bilirseniz ve hiçbir sayı bilemediğiniz takdirde de ikramiyeden pay almaya hak kazanabilirsiniz. on numara oyunun kolon bedeli iki liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstünden oynayabilirsiniz. on numarada eğer bu çekilişte ikramiye kazanmaya kazandıysanız, ikramiye almaya kazandıysanız kaç lira ikramiye kazandığınızı öğrenmek için milli piyango online nokta com'un sonuçlar bölümünü ziyaret edebilir. beş Ağustos iki bin yirmi iki on numara çekiliş sonucunu bulup buradan ne kadar ikramiye kazandığınızı rahatlıkla sorgulayabilirsiniz. Bu videomuzda beş Ağustos iki bin yirmi iki on numara çekiliş sonucuna bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.